Siz olimpiyatlarda çok rahat görünüyordunuz bunun aksine. <laughs> Gerçekten hani tüm dünyada da zaten e, o duruşunuz tek el cepte, e, hiçbir ekipman yok.
Evet, evet.
Son derece rahat bir atış yaptınız. Sizin üzerinizde de böyle hani bunu göstermeyip ama alttan alta bir stres yaşadığınız oluyor mu?
Ya şöyle, şimdi yarışmalara gittiğimiz zaman tabii genç, yeni başlayan arkadaşlar falan geliyor. İşte Yusuf abi ya ben çok heyecanlıyım, sen heyecanlı mısın falan diye böyle sorular soruyor, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi zaten heyecan olmadan bu sporu yapmanın bir anlamı olmaz.
Hı hı.
Biz kaç yaşına geldik hala heyecanlanıyoruz ki olimpiyatların da baskısı çok çok daha fazladır. E şimdi benim için çok daha fazlaydı.
Tabii.
Çünkü beşinci olimpiyata gelmişsiniz, yaşınız ilerlemiş, belki bir olimpiyatı görebileceğiz, belki göremeyeceğiz. E şimdi Avrupa Dünya var ama bir tek olimpiyat madalyası eksik. Şimdi onun baskısı tabii ki ne vardı.
Hı hı.
Ama önemli olan bu sınavına hazırlanan bir öğrenci gibi dersine ne kadar çok çalışırsın sınavda öyle tatlı bir heyecan oluyor ama kontrol sende oluyor.
Hı hı.
Biz de aslında bu olimpiyatlara çok iyi hazırlandık. Yani ödevimize iyi çalışmıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla kontrol bizde de her ne kadar heyecanlı olsak da en azından o heyecanımızı kontrol altında tutabilmeyi e, becerebildik ve başarabildik diyeyim. Yoksa heyecan gerçekten çok fazlaydı.
Evet.
Dışa yansımıyordu ama çok heyecanlıydık.
Kaç milyonun da gözü üstünüzde biliyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Tabii.
Ve e, sevgili İlayda, senin annen izleyememiş.
evet,
Evet. <laughs>
Gördüm röportajda, ben bakamadım, geçtim içeri diyor. Hani sonra sordum ne oldu ne yaptı diye çıktım, tansiyon falan hiçbir şey kalmadı diyor.
Evet. Evet.
Hani sizlerle birlikte aileleriniz de onu yaşıyor iliklerine kadar.
evet, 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 evet.
Ee, siz peki ailenizin yanından en son ayrılırken nasıl bir konuşma yaptınız, ne söylediniz?
Ya şöyle, şimdi tabii biz birçok defa uzun yıllardır, yirmi dört yıldır bu sporu yaptığımız için ailem aslında biraz da böyle şeydi, e, alışkın, yani yarışmalara gidip gelmeye alışkın derken şöyle ki, e, tabii Avrupa Dünya var ama olimpiyat eksik.
Hı hı.
Yani olimpiyatın duygusu, baskısı, heyecanı çok çok farklıdır.
Hı hı.
E tabii sade ailem değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti seksen beş milyon dua ediyordu ki Allah'a şükür e, Cumhuriyet tarihinin ilk atıcılık branşındaki madalyasını kazanmak da bize nasip oldu.
Evet. Evet.
Bundan dolayı da tabii ki desteklerini esirgemeyen herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet.
Sevgili İlayda, sen en son ailenle konuştuğunda ne dedin? Senin röportajını da dinledim. Şey diyorsun aslında, hani normal bir günmüş gibi geçirmeye çalışıyorum.
Evet.
Konuştuğum kadar, normal bir günde ne kadar konuşursam o kadar <laughs> konuşup kapatıyorum ve e, bununla ilgili sanıyorum destek de alıyorsun stresi, baskıyı yönetmek için.
Evet.
Çok da doğru, güzel bir şey yapıyorsun aslında.
Evet, yani ya psikoloğa gitmek aslında sadece sorunu olanların değil, olmayanların da gitmesi gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Ve bana gerçekten Beyza ablanın da çok faydası var. Buradan da onu çok öpüyorum, sağ olsun.
Hı hı.
Ee, ben olimpiyat sürecinde de gitmeden önce de, de aileme hep şey dedim. Ben keyif almaya gidiyorum.
Hı hı.
Lütfen hani beklentileriniz olsa da bana bunu yansıtmayın. Ben ilk olimpiyatım olduğu için daha çok keyfini çıkartıp öyle geleceğim diye. Halbuki biliyordum tabii ki altına ne kadar büyük emeğin olduğunu ve orada neler başarabileceğimizin farkındaydım ama hani bunları işte ortaya çıkartarak baskı yaratmak yerine işte az önce söylediğim gibi yapmamız gerekenlere odaklanıp sonrasında gelen başarıyla mutlu olmaya çalıştık.
Hı hı.
Ç-, çok şükür de öyle oldu.
Keyifli geçti yani bizim için. <laughs>
Olimpiyat köyüne alışveriş yapıldı mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Fazlasıyla yapıldı. Hatta yirmi beş metre müsabakam vardı.
Ne güzel.
Ne yazık ki finale kalamadım.
Hı hı.
Silahım arızalandı.
Hı hı.
Ama e, finale kalamadığım gün boş olduğum için Paris'e bir gün erken dönüp, biz başka bir şehirdeydik.
Hı hı.
Paris'e erken dönüp orayı biraz turlayıp biraz da orada alışveriş yaptım.
Şöyle hazır bir gelmişken diye.
Evet, evet.
Evet.
Sizi bu arada sevgili Yusuf Dikeç John Wick'e benzetiyorlar. Denk gelmişsinizdir.
Evet.
Çok evet, sosyal medyada böyle çok benzeten işte animeler falan oldu ama yine de ben kendim olmayı tercih ederim.
Tabii ki zaten <laughs> şöyle de bir durum var.
<laughs>
Ee, arkadaşlarımız araştırdılar, baktıklarında şeyi görmüşler. Sayın Başkan, e, Yusuf Dikeç'le ilgili John Wick'e benzettikleri için işte araba tamircisi falan diyenler olmuş.
Evet.
Ee, Türkler de demişler ki hayır, daha önce işte askeri şeyde çalıştı falan diye sizi böyle açıklamışlar.
Evet, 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 evet,
Ne güzel gerçekten, hani bir yandan da herkes sizlerin e, korumacılığını mı yapıyor diyeyim, ne diyeyim, sizleri koruyor,
evet, evet,
Evet.
gerçekleri aktarmaya çalışıyor tüm dünyaya. Bu arada bir diğer konuda Elon Musk'la konuşmanız.
evet, evet.
Nasıl bir e, diyalog geçti aranızda?
Ya şöyle, ben evet sosyal medyayı çok fazla aktif kullanan bir insan değilim.
Mesajlaştınız sanıyorum.
O zamana kadar ilk hesabım bile yoktu. Tabii olimpiyattan sonra Türkiye'ye döndük.
Hı hı.
Ee, tabii Elon Musk Turizm Bakanlığı aracılığıyla bir mesaj gönderdi. Ya böyle böyle işte bir X hesap açabilirim diye. Biz de o günden itibaren artık sosyal medyaya e, iletişime geçmiş olduk.
Hı hı.
E, tabii günümüzün çağı artık her ne kadar kendinizi uzak tutsanız, soyutlasanız da bir yerden sonra mecbur kalıyorsunuz.
Hı hı.
Yani hayatımızın içinde oldu artık yani sosyal medya, elektronik çağ falan. E, o gün itibariyle artık sosyal medyayla biz de devam ettik.
Bir şey söyleyeceğim. Şu çok havalı değil mi? Ee, Elon Musk yazıyor. Lütfen bir X hesabı açar mısınız <laughs> diye.
Evet, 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 evet,
Yani gerçekten bu da çok havalı olsa gerek.
evet.
Çok cool duruşunuz yine burada da belli. Bu arada sevgili izleyicilerimize de hatırlatalım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sizler gelmeden önce de zaten tanıtımlarınızı yapmıştık. Efendim bizlere o ikonik duruşla birlikte poz verip gönderirseniz yayının sonunda onları da yayınlarız. Bu arada sevgili yönetmenim Yonca da sizin o ikonik duruşunuzu çok seven isimlerden bir tanesi.
Evet.
Rejiden de bir fotoğraf gelir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun, evet.
Yonca bunu atlamaz.
Evet, evet,
Peki gelecek fotoğrafımızda Bahar diyorlar. Onu da söylemek isterim. Bir yandan da sizinle ilgili en çok araştırılanlardan bir tanesi de kediniz.
evet, evet.
Evet.
Kedinizden biraz bahseder misiniz?
Aslında kedi benim değil, kedi kızımın, Tarçın.
Öyle mi?
Ee, evet, o çok istiyordu, dokuz yaşında. Ee, Başak, evet, evet.
Evin kedisi.
E, tabii aldık ama sonuçta bize de alıştı. Tabii en çok o Başak'ın arkadaşı.
Hı hı.
Başak daha çok seviyor. Onunla daha çok vakit geçiriyor.
E, bu arada e, kızınız Başak ne diyor bu başarılarınızla ilgili?
Ya Başak tabii bu işten en çok keyif alan belki de odur. E, o benden daha heyecanlı, hatta en büyük e, artılarını yaşayan da odur.
<laughs>
Bazen söylüyor, baba diyor bugün okula gittim diyor, işte arkadaşlar söylüyordu işte Yusuf Dikeç'in kızı geldi falan diyor. Beni diyor yemekhaneden ön sıraya alıyorlar falan diyor. O <laughs> Bazen işte A V M'ye falan gidiyoruz, işte arkadaşlar, gençler geliyor resim çekinmek falan.
Ya çok iyi.
Onun tabii çok mutlu oluyor, hoşuna gidiyor. E, gençler için tabii ki rol model, örnek e, hem kendi çocuğunuz hem de ülkenizin gençler için güzel bir şeydir.
Hı hı.
Ya kalbi güzel olan herkes güzel şeyleri paylaşıyor.
Evet evet. Sevgili e, Şevval, bir yıl önceki seni getir gözünün önüne.
Hı hı.
O bir yılda neler değişti hayatında?
Ee, çok fazla şey değişti. Bir yıl önce olimpiyatlara karşı umudum çok düşükken, e, hayal kırıklıklarım varken ne yapacağım, acaba gidebilecek miyim diye düşünürken şu an bambaşka bir yerdeyim.
Hı hı. Hı hı.
Hayal ettiğim noktanın bir, bir kısmına ulaştım en azından. Ee, o zamanki çabalarımın boşuna olmadığını çok erken gördüm diyebilirim aslında.
Peki bu hayal kırıklıkları, motivasyon kay- kayıpları hayatın her yerinde, her işte oluyor,
Evet.
Evet.
başımıza geliyor. Buralardan çıkmayı bilmek çok kıymetli oluyor bence aslında.
Evet.
Siz bunlarla nasıl baş ettiniz?
Ee, şöyle, bir yerde daha gençlerle bir araya geldiğimiz bir yerde daha bahsetmiştim. Motivasyonu sağlamak, e, her gün işe yaramıyor. Çünkü her gün motivasyon bulmak çok zor.
Evet.
Motivasyonu yakalayamadığınız günlerde o disiplini oluşturmak önemli olan kısım. Çünkü hep aynı örneği veriyorum ama kış günü sıcacık yatağından sabah erken saatte çıkmak çok zor bir insan için.
Hı hı.
Ve bunu beni mesela hiçbir motivasyonu yataktan çıkartamaz. <laughs> Ama disiplin mecburen sizi o yataktan çıkartıyor. O disiplini oluşturmak bence motivasyondan çok daha önemli bir nokta.
Sizin pes ettiğiniz noktalar oldu mu? Devam etmeyeceğim, yapmayacağım artık dediğiniz.
Ya aslında şöyle, o kadar çok oldu ki ne yaşadığımız aslında bu <laughs> hangisi gerçekten öyle.
<laughs> Hangisini anlatayım? <laughs>
Ee, yani hayat zaten hep mücadeleyle. Yani doğuştan ölünceye kadar hep mücadeleyle devam ediyoruz.
Doğru.
E tabii gençler, ben aslında buradan gençlere de söylemek istiyorum. Şimdi gençler biraz daha böyle e, daha çabukçu, daha kolaycı, daha globalci. Böyle çok fazla hedeflerini, hayallerini yüksek tutmadan bir şeylere ulaşabilmenin hevesindeler. Aslında dünyanın gerçekleri ne yazık ki öyle değil. Ben hep şunu söylüyorum, benim kendi yaşam felsefem de budur. Bir şeyi çok isteyebilirsiniz. Ya aslında bu çok istemek o sizin istediğiniz şeyi elde edeceğiniz anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla istediğiniz şeyi elde edebilmek için sarf ettiğiniz çaba önemli. Şimdi hep şunu söylüyorum, gençler hedefleriniz, hayallerinizi hep yüksek tutun.
Doğru.
Ve asla geri adım atmayın, pes etmeyin ve çok çalışın. Çünkü çok çalıştığınız zaman eninde sonunda o hedefe ulaşıyorsunuz yani.
Sayın Başkan, bu noktada size de şunu yöneltmek istiyorum. Şimdi sporcularınızın siz aslında gerçek performanslarını, motivasyonlarını, haleti ruhiyelerini günlük hayattaki biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve buradaki değişimleri gördüğünüz zaman sizler nasıl aksiyon alıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında şöyle bir şey söylemek isterim. Spor aslında dünyanın en zor mesleklerinden birisi.
Evet.
Yani gerçekten çok zordur. Çünkü üç yüz altmış yedi günler, üç yüz gün, üç yüz elli günü kamplarda ve çalışmak zorundasınız. Biraz önce yarışmadaki sakin duruşlarından bahsetmiştiniz.
Siz e, bir seyirci olarak buradaki yaşadığınız stresi hatırlıyorsunuz. O stresi bir de orada yaşayan sporcu var.
Evet.
Yani spor hakikaten her açıdan çok zor.
Tabii.
Bir de dünyadaki rekabet o kadar sertleşti ki. Yani biz eskiden bir antrenörle hazırlanıyorduk sporcu. Şimdi her sporcunun neredeyse diyetisyeni, fizyoterapisti, masörü, psikoloğu bir ekip çalışıyor. Dünya bu işe çok önem veriyor. Onun için sporcunun üzerine çok büyük bir baskı biniyor. İşte biz federasyonlara atıyoruz şimdi bütün sporcularımıza. Hadi iki bin yirmi sekizde Los Angeles'a hazırlanıyoruz. Hadi çalışın, madalya alacağınızı istiyoruz. Böyle bir hem baskı var hem de yoğun bir tempo ile çalışmak zorundasınız. Bu bazen sporcu burada dağılabiliyor. Aslında yolda dökülen çok sporcu oluyor. Ben size söyleyeyim. Çok iyi başlayan, çok sporcu oluyor. Onun için mutlaka ya sabırlı, gayretli ve hırslı sporcu bulmak zorundasınız. Hı hı. Spor hayatı çok... Hakikaten ben yıllardır görev yaptığım için biliyorum. Spor hayatı hakikaten çok zor. Yusuf'la işte biz on iki yıldır mesela, on üç yıldır beraberiz.
Evet.
İşte Şevval'de sekiz yıldır. Bu sporcular hakikaten bütün hiçbir gün rahat edemiyorlar ki. Bak iki ay ta, biraz rahat ettiler. Orada iki tane de yarışma yaptılar.
Hı hı.
Bir Ocak'tan itibaren diyoruz ki artık nefes alma zamanınız bitti. Yani
Evet ki o arada da bu arada bir sürü gençlerle bir araya geldiler.
geldiler.
Gerçekten birçok insana da ilham oldunuz. Hiç hani geri planda kalmadınız, yok biz biraz dinlenelim demediniz.
Evet.
Hani bunlar da bir sporcunun görev ve sorumluluklarıysa eğer siz bunu sonuna kadar yaptınız.
Evet, evet.
Sürekli organizasyonlardaydınız.
Evet.
Özellikle tekrar gençlerle bir araya geldiğinizin altını çizmek istiyorum. Bu çok kıymetliydi bence onlar için de.
Evet.
O yüzden e, hakikaten Sayın Başkan hani hiç durmadılar. Bu iki ayda dinlenebilirlerdi köşelerine çekilip.
Yok, hiç durmuyor. Bu aslında dinlenme ayları bunlardı. Şimdi, şimdi önde şimdi mesela
Bu dinlenilmiş hal.
Evet.
tabii canım.
Evet.
Şimdi programları başlıyor işte.
<laughs>
Önünde programlarını aldılar şimdi mesela şu andan yani yarış yoğun bir meslek ama şu da var tabii.
Yine yarışmalar başlıyor, evet.
Ben yıllarca idarecilik yaptım. Hı hı. Yani bürokratlık yaptım, federasyon başkanıyım. Sporun iyi tarafı da şu. Sporcunun kazandığı itibar hiçbir meslek vermez. Yani Yusuf'ların, İlayda'nın geldiği yeri hiçbir meslek vermez. Hem de sporcu, hem maddi hem de manevi olarak eğer iyi sporcuysanız çok büyük de artıları var bu işin. Bizim Türkiye'nin e, birçok açıdan sporcuya verdiği birçok kaynak var ülkenin. E, Sadece biraz özel sektörün belki ilgisi biraz az. Ben öyle düşünüyorum baktığımızda. Yani yoksa devlet tarafından birçok imkanlar sağlanıyor. Ama sporcu, sorunuza dönecek olursam şöyle düşünün. yüz tane sporcuyla başlıyorsunuz. Hı hı. Böyle başlanır zaten. Yolda sürekli dökülerek bir tanesi en üste geliyor. Yani o sporcu hakikaten çok sabırlı, çok çalışkan, çok çalışkan olmak zorundasınız. Her sabah antrenmana kalkmak zorundasınız. Hı hı. Sonra dayanabilen, o tempoya dayanabilen, ben çalışırım diyen sporcularla sonuç alıyorsunuz. Yusuf'un on iki yıl, mesela Yusuf'un beş olimpiyatı, beş olimpiyat çalışmaktan sonra bir madalya geldi.
Evet.
Tabii.
Yani yoksa bazen Yusuf'un o teslim yoruldu, ben bıktım dedi. Yani birçok anlar oldu ama sonuçta işte uğraşırsanız oluyor.
Evet.
İkisi, e, biz atıcılık olarak söyleyebilirim. Gerçekten atıcılık branşında eğer çok gayret gösterebilirseniz, iyi de çalışırsanız daha birçok şampiyonlar çıkarabiliriz.
Hı hı.